İnsan zihninin olumlu ve olumsuz frekanslardaki seslerden etkilendiği ve beden üzerinde bu etkilerin gözlemlendiği bilinmektedir. Su, rüzgar ve kuş sesi gibi hafif frekanstaki seslerin insan beyninin uyku esnasında yaydığına benzer şekilde düşük frekanslardaki seslerden olup dinlendirici bir özelliğe sahip olduğu tespit edilmiştir. Sesin canlılar üzerindeki etkisinin fark edilmesiyle birlikte müzik bazen inanç, bazen sihir, bazen tıp alanıyla kompoze edilerek çeşitli hastalıkların iyileştirilmesi maksadıyla kullanılmıştır. Müziğin tedavi amaçlı kullanılması ise neredeyse insanoğlunun dünya üzerinde var olma sürecine kadar uzanır. İlk insanlar müziği ilahi bir lütuf olarak da tanımlamışlardır. Türkler yanında Mısır, Yunan, Çin ve Hint toplumlarında da müziğin cennetten geldiğine dair bir inanç yer almıştır. Türklerin müzik ile olan ilişkisi Türklerin tarih sahnesine çıkışıyla birlikte kendini göstermiştir. Türk müziğinin 8000 yıllık bir geçmişe sahip olduğu bilim insanlarının çoğu tarafından kabul edilmiştir. Yine Türk musikisinin en az 6000 yıl öncesine dayandığına dair görüşler de yer almıştır. Tarihin ilk Türk hekimleri olarak adlandırılan şamanların da müzik, ritim ve danslar eşliğinde gerçekleştirdikleri ritüellerle adeta hastayı hipnotize ederek iyileştirdikleri bilinmektedir. Anadolu'daki müzikle tedavi adına ilk bilgilere ise Bergama Antik Kenti'nde ulaşılmıştır. İzmir'e bağlı Bergama Antik Kenti'nin kuruluş tarihi de M.Ö. 4. yüzyıla uzanmaktadır. O tarihten itibaren bu bölgede müzik terapi üzerine uygulamalar yapıldığına dair kaynaklarda bilgiler yer almıştır. Müzikle tedavinin Anadolu'da oldukça bir kaynağa sahip olması özellikle coğrafi konumuyla da ilişkilendirilmiştir. Coğrafi konum itibariyle Anadolu'nun tarihi İpek Yolu üzerinde bulunuşu, Çin'den Avrupa'ya kadar pek çok medeniyetten etkilenmesi gibi bir sonucu doğurmuş. Türklerin özellikle Orta Asya'dan getirdikleri müzikle tedavi konusundaki bilgiler de Anadolu'da Selçuklu ve Osmanlı Devletleri dönemlerinde daha da gelişerek kendini göstermiştir. İslam dininin inanç noktasında birliği ifade eden tevhid inancını esas alması yanında ruh beden bütünlüğünü vurgulayan anlayışı, müsbet ilimlere açık oluşu, Doğu Batı uygarlıklarıyla olan etkileşimi sonucunda İslam medeniyeti bilimsel ve mistik kavramları bünyesinde bir bütün haline getirmeyi başarabilmiştir. Bu bağlamda ilk İslam filozofu kabul edilen Yakup bin İshak Elkindi ile birlikte İbn Sina ve Farabi de müziğin matematiksel yapısı yanında sesin birey üzerindeki fizyolojik ve psikolojik etkilerini incelemişlerdir. İbn Sina şarkı söylemek sağlığı koruyan en iyi egzersizdir sözüyle müziğin sağlıklı yaşam üzerindeki etkisini net bir şekilde ifade etmiştir. Filozoflar tarafından tıp ve astronomi ile ilişkilendirilerek ele alınan müzikle tedavi konusu mutasavvıfların müziğin marifet sahipleri için ruhun gıdası olduğu ve kişinin olgunlaşmasına katkısı bulunduğu şeklindeki yaklaşımlarıyla birlikte İslam dünyasında daha da hızlı bir yayılma sürecine geçmiştir. Mevlevilik başta olmak üzere birçok tasavvufi ekolde müziğin kullanıldığı görülmüştür. Dolayısıyla müziğin insan ruhunu ve zihnini rahatlatıcı etkisi ilk çağ filozoflarından İslam mutasavvıflarına kadar pek çok kişi tarafından farklı yönlerden yapılan çalışmalarla gözlemlenmiştir.
Türkler müziğin tedavi amaçlı kullanılması konusunda hastanın nabız atışlarını esas almışlardır. Türk hekimler heyecan, endişe, korku gibi duyguların etkisiyle ruhsal sıkıntı yaşayan kişilere çeşitli melodiler dinletme yoluyla onlar için uygun olan müziği nabızlarındaki değişikliğe göre tespit etmişlerdir. Hastanın ilgi duyduğu müzik aletlerinin de tespit edilmesiyle farklı müzik aletleri tedaviye dahil edilmiştir. Müziğin insan ruhuna olan etkisi yanında zihnin tarafından algılanan seslerin kan dolaşımına olan etkileri de müzik terapi uygulamalarıyla tespit edilmiştir. Müziğin tedavi amaçlı olarak kullanılmasının kökleri esasen Hipokrat'a kadar dayanır. İnsanın Doğası Üzerine adlı eserinde Hipokrat, insan bedeninin sağlıklı bir yaşama sahip olmasının insan bedeninde bulunan kan, balgam, kara ve sarı safra olmak üzere dört sıvı arasındaki dengeli etkileşime bağlı olduğunu, bu sıvılar arasındaki denge bozukluğunun ise hastalıklara sebep olduğunu savunmuştur. Bu Hipokrat'ın evrenin varoluş unsurları kabul edilen hava, su, toprak, ateş şeklindeki enasır erbaa ile insan bedenindeki sıvılar arasında bağlantı temelli olarak bu teorisini geliştirdiği kaydedilmiştir. Hipokrat'ın bu teorisi kendinden sonra Galen tarafından kabul edilerek yayılmış ve günümüze kadar uzanan müzikle tedavi uygulamaları üzerine yapılan tüm çalışmalara neredeyse esas teşkil etmiştir diyebiliriz. Bu teori merkezli olarak çalışmalarda bulunan ilk yazılı eserleri kaleme alan İslam filozofu da El-Kindi olmuştur. Kindi'nin müzik risaleleri musikinin bir tedavi aracı olabileceğini aktarmıştır. İnsan bedenindeki dört unsur ile Kindi de udun telleri arasındaki ilişkiyi kurmuştur. Dört tane olan udun telleri arasında bir bağlantı olduğunu temele alarak ud çalınarak dinletilen müziğin hastaların bedenindeki sıvıların dengesini etkileyeceği ve onların iyileşmesine katkı sağlayacağını ifade etmiştir. Farabi müziğin insan sağlığına olan katkısı yanında 12 makam ve bunların etkilerini de Kitab-ı Musiki adlı Musiki el Kebir adlı eserinde değerlendirmiştir. Farabi'nin bu çalışması gerek Batı'da gerek İslam dünyasında müzik felsefesi ve müzik teorisi hakkında yazılmış olan en sistematik ve en kapsamlı eser kabul edilmiştir. Yine günümüzdeki Türk sanat musikisi alanındaki ilk ses sistemi de Farabi tarafından oluşturulmuştur. Farabi'yi de kendisinden sonra İbn Sina takip etmiştir. İbn Sina, Safiüddin Urmevi, Abdülkadir Meragi ve Kutbüddin Şirazi gibi birçok İslam bilgini de müziği kuramsal olarak incelemiş ve kendinden sonraki nesillere ışık tutacak kıymetli eserler vermişlerdir. Avrupalılar tıbbı Hipokrat yarattı, ölmüştü. Galen diriltti, dağınık haldeydi. Razi topladı fakat noksanlıklarını İbn Sina tamamladı demişlerdir. Fransızlar da Paris Tıp Fakültesi'nin Grand Amphitheatre girişine bir kadirşinaslık eseri olarak fresk stilinde meşhur Müslüman Türk bilginlerinden Ebu Bekir Razi, İbn Sina ve Biruni'nin resimlerini yapmışlardı. Dolayısıyla bu Türk İslam alimleri tıp alanı başta olmak üzere pek çok alanda eser vermiş olan hem kendi çağlarının hem de sonraki çağların altın isimleri olmuşlardır.
Biraz geçeyim. Ebu Bekir Razi müziğin hastalıkların tedavisinde kullanılabileceğini belirterek özellikle psikolojik hastalıkların giderilmesini etkisini vurgulamıştır. Örneğin melankolik bir hastanın tedavisinde 3 temel unsurun uygulanmasını tavsiye etmiştir. Birincisi hastanın ilgisini çekecek avlanma, balık tutma gibi bir meşguliyete alıştırılması. İkincisi farklı faydalı oyunlara yönlendirilmesi. Huyunu, davranışını beğendiği, sevdiği kişilerle zaman geçirmesi ve üçüncüsü de müzikle meşgul olarak güzel melodiler içeren musikiler dinletilmesidir. Gevrekzade Hasan Efendi Er-Risaletül Musiki adlı eserinde musiki ilminin tıp ve astronomi ile olan ilişkisini açıkladıktan sonra musiki ile tedavi konusunda hastanın nabız atışlarının dinlenmesinin önemi kadar insanların sahip oldukları mizaç grubuna göre de değerlendirilmesinin gerekliliğini vurgulamıştır. Bununla birlikte hastanın günün hangi saatinde kendisine hangi uygun musiki ile tedavi edileceğinin kararına varılması ve buna göre musiki şinaslara yönlendirilmesinin önemine de işaret etmiştir. Zira o bu musiki bilgisine sahip